User Management kısmına geldiğimizde karşımıza ilk olarak User List çıkıyor. User'ları, oluşturduğumuz user'ları buradan görüntüleyebiliyoruz. Rollerini görüntüleyebiliyoruz. Type'ını görüntüleyebiliyoruz. En son ne zaman login oldukları, statüsünü, two factor authentication var mı yok mu, referansları var mı diye üzerine tıklayarak bu admin kullanıcısı nerelerde kullanılmış buradan görebiliyoruz. Cancel diyerek çıkış yapıyorum. Kim tarafından yaratıldı? Created by, hani otomatik mi yoksa manuel mi? Buradan görebiliyoruz veya filtreleme yaparak istediğimizi seçebiliyoruz buradan. Ayar kısmına geldiğimiz zaman buradan istersek I P v dört Trusted Host var mı? Provision Rule var mı? Veya Remote Group var mı? Buradan tıklayarak bunların da görüntüsünü açabiliriz ve buraya eklendiğini buradan görüyoruz arkadaşlar. Buradan yeni bir kullanıcı, user oluşturabiliriz veya direkt import da edebiliriz arkadaşlar. Buradan direkt user'ı, standart user mu, hangi server'dan e, buraya ekleyeceğimizi görebiliyoruz buradan import ederek. Örneğin L D A P server veya Radius server'dan e, kullanıcıyı direkt buraya ekleyebiliyorum. New L D A P server diyerek buradan bir L D A P server oluşturup L D A P üzerinden user'larımı buraya çekebiliyorum. Birazdan L D A P konusunda burayı anlatacağım. User listemize geri dönelim. Bir user oluşturmak istediğimiz zaman create diyoruz. Buradan bize guest user, standard, sponsor admin, power user, administrator ve customized user seçenekleri karşılıyor bizi. Eğer biz bir user'ın, bir e, admin'in belli bir secret'a bağlanmasını ve orayı yönetmesini yalnızca istiyorsak, bizim izin verdiğimiz, bizim e, girmesini istediğimiz yerlere girmesini istiyorsak standart user seçerek devam ediyoruz. Eğer bir admin kullanıcısı oluşturacaksak buradan administrator seçiyoruz. Buradan iki karşımıza iki seçenek çıkıyor. Super Administrator, Default Administrator. Burada ikisinin de bütün seçeneklerinin read write olduğunu görebiliyoruz. Ancak buradaki fark Glass Breaking Mode olayı. Super Administrator'ı seçersek Glass Breaking Mode'a alabiliyoruz. Bu mod sayesinde istediğimiz e, bütün secret'ları görüntüleyebiliyoruz. Bütün işlemleri yapabiliyoruz. Ancak default admin'de Glass Breaking Mode'a giriş yapamıyor, geçemiyor. Eğer biz standart user oluşturursak Standard user'ı seçip next dediğim zaman bunun bir local user mı yoksa bir A P I üzerinden mi gelecek veya remote bir user mı olup olmadığını seçiyoruz. Remote user seçersek buradan bize bir remote e, user, remote server seçmemizi istiyor. Ancak bir remote server oluşturmadığımız için örneğin L D A P server, buradan bir seçenek seçemiyoruz. Local user diyerek devam edebiliriz. Next diyorum. Buradan bir username seçmemi istiyorlar. Örneğin Ahmet yazıyorum. Bu username için bir bu user için bir password oluşturmamı istiyorlar. Bir e, password oluşturabiliyorum. Bunu tekrardan yazmam gerekiyor. Oluşturdum. Buradan statüsünü disable veya enable olarak seçebilirim. Enable olarak devam ediyorum. Bir comment yazabilirim. Örneğin e, buraya örneğin firewall. Bu kullanıcının bir firewall admin. Buraya firewall admin yazıp next diyebilirim. Buradan eğer istersem yalnızca bir I P'den bağlamasını istiyorsam I P v dört host girebilirim ve sadece o I P'den e, giriş yapabilir. Veya buradan bir e, schedule belirleyebilirim. Kullanıcının e, sadece hafta içi girmesini veya her zaman girmesini veya ekstra bir schedule'ı şu birazdan anlatacağım. Buradan oluşturarak schedule oluşturduktan sonra tekrar buraya geldiğimiz zaman oraya ekleme yapabiliriz. Ancak çıkış yaptığım için bütün e, yaptıklarım silinmiş oldu arkadaşlar. Tekrardan yapalım hızlıca. Burada karşımıza two factor authentication yapmak istiyorsak eğer bir seçenek çıkıyor. Buradan istersek email authentication yapabilirim. Ve bu mail için Critical System Alert'i enable edebilirim veya General System Alert'i enable edebilirim. Bu şekilde bu kullanıcı herhangi bir kritik bir alert durumunda mail alır. Burayı boş geçerek devam edebilirim. Buradan e, Two Factor Authentication'ı e-mail veya FortiToken olarak ekleyebilirim arkadaşlar. FortiToken Cloud lisansı buradan ekleyebilirim. Şu anda e, bunu eklemeyeceğim. Buraya Disable'a çekip Next diyorum.
Two Factor Authentication'ı kapattım. Burası az önce çıkış yaptığımız yer. Buradan bir e, schedule ayarlamak istiyorsak buradan e, schedule'ı seçip devam edebiliriz. Burayı da kapattım. Next diyorum. Burayı şu şekilde kapatmamız gerekiyor. Ve benim karşıma bir e, ön izleme getiriyor. Buradan tekrardan bir değişiklik yapabiliriz. İstersek admin'e çekelim. Buradan tekrar seçebiliriz. Buradan da e, son anda değişiklikler yapabiliriz. Şifreyi değiştirebiliriz. Vazgeçtim, ben bunu disable olarak oluşturacağım diyebilirim. E-mail alertini, two factor authentication'ı, I P v dört Trusted Host Login schedule'ını da buradan ayarlayabilirim. Submit dediğim zaman kullanıcımı oluşturmuş oldum. Şimdi kullanıcımıza giriş yapalım. Buradan Ahmet kullanıcısına giriş yapalım. Ahmet username girdim ve şifresini giriyorum. Giriş yaptığım zaman standart bir kullanıcının karşısına çıkan ekran bu şekilde. Buradan secret'ları görebilir. Kendisi bir personal folder veya public folder oluşturup buradan görebilir. Kendisine gelen onayları, request'leri ve approval'ları, onayları veya jobs'ları buradan görebilir veya secret settings'lerini buradan template'i, launcher'ı, policy'yi değiştirebilir. Burada şu anda herhangi bir secret görünmüyor arkadaşlar. Bu kullanıcının e, FortiGate Firewall'umuzu yönetmesini istiyorsam eğer admin hesabından bu kullanıcı için bir izin vermem gerekiyor. Admin hesabına dönüş yaptıktan sonra buradan Ahmet kullanıcısını görebiliyorum şu anda. Secret'ın üzerine geliyorum. Kendi oluşturduğum için bu izinleri kendim verebilirim. Buradan Permission kısmına geliyorum. Buradan Hüseyin adlı kullanıcısına verdiğim yetkiyi buradan Ahmet adlı kullanıcıya verebileceğim yetkiler görüntüleme sadece. E, launch yapamaz view seçersem bağlanamaz. Sadece o secret'ın varlığından haberdar olur. Edit dersem e, bu bağlanabilir. E, firewall'a bağlanır. Ancak secret'ta bir değişiklik yapamaz. Owner dediğim zaman da istediği her değişikliği yapabilir. Edit ve diyerek devam ediyorum. Buradan servis seçebilirim. İstersem sadece e, örneğin S S H yapmasını istiyorum. All service'i kaldırıp S S H'ı seçersem yalnızca S S H yapabilir. Veya web'i seçersem yalnızca web üzerinden bağlanabilir. All service diyerek devam ediyorum. Save diyorum.
Aynı secret'tan e, olduğu için bana bir uyarı maili veriyor. Uyarı gösteriyor. Onayladım. Şimdi Ahmet kullanıcısına geri dönüyorum. Secret sayfasını yeniledikten sonra karşıma admin hesabının oluşturduğu bir secret geliyor. Çift tıklayarak içerisine giriyorum. Ben standart bir kullanıcıyım şu anda. Ben burada herhangi bir değişiklik yapabilir miyim? Yapamam. Örneğin e, host'un I P'sini yüz yetmiş iki yaptım. Save dedim. Karşıma bu şekilde bir hata alıyorum arkadaşlar. Permission has changed. Yani iznim değiş-, değişti. Yani şu anda burada bir değişiklik yapamıyorum arkadaşlar. Save dediğim zaman karşıma bir engel çıkıyor. Buradan herhangi bir değişiklik yapamam. Ancak bağlanabilirim. Secret'e tekrar tıklayıp geri dönüyorum. Sağ tık yapıyorum veya üzerine bir kere tıkladığım zaman buradan Launch Secret'ı görebiliyorum. Launch Secret'e tıkladım. Buradan bir e, Launch Secret seçmemi istiyor. Buradan Web Launcher diyerek devam edebilirim. Ve şu anda Web Launcher'a bağlanmış oldum. Burada görmüş olduğunuz Fill Credential, yani credential'ları buradan otomatik olarak doldurabilirim. Tıkladım, doldurdu. Ben herhangi bir şifre bilmiyorum. Şifrenin ne olduğundan haberim yok. Kaydettim e, ve giriş bu şekilde giriş yaptım ve yönetmeye başlayabilirim. Şu anda benim yaptığım tüm işlemler burada gördüğünüz işaret diyor ki kayıt altına alınıyor. Yaptığım her şey burada kayıt altına alınmakta. Bu şekilde kullanıcımı oluşturdum ve ona bir e, cihazı, bir secret'ı yönetme yetkisini de vermiş oldum.